Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Almanya'da nasıl başarılı olabilirim ve nasıl kariyer yapabilirim? Alman şirketlere bu soruyu sorduk. Verdikleri cevap ile yedi tane önemli faktör belirledik. Bu faktörleri bugün sizinle paylaşmak istiyoruz. Bu vereceğim önerileri tabii ki not alabilirsiniz. Birinci faktör, genel bilgi ve kişisel gelişim. Arkadaşlar, dünya çok hızlı ilerliyor. Dijitalleşme var, inovasyonlar var, sürücüsüz arabalar var, elektrikli otomobiller var, uçan taksiler, yapay zeka vesaire vesaire. Tavsiyem size bu konularda ve genel kişisel gelişim eğitim konularında kendinizi geliştirin. Bol bol araştırın. Bol bol okuyun. Sesli kitap dinleyin. Seminerlere gidin. YouTube videoları izleyin. Arkadaşlar, çok şanslı bir dönemde yaşıyoruz bence. Niye? Çünkü teknoloji çağın, teknoloji çağında yaşıyoruz. İnternette hemen hemen her bilgi var. Ama bazen bu bilgilere ücretsiz ulaşabildiğimiz için pek değerini bilmiyoruz. Bunu daha iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Örneğin ücretsiz eğitim videoları var. Ücretsiz video görüşmeleri var. FaceTime, WhatsApp her gün kullandığımız. Ücretsiz sosyal medya var. Sosyal medya üzerine hemen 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 artık herkese ulaşabiliyoruz. Örneğin yapay zeka konusunda şöyle bir öneri var. Şöyle bir örnek var. Mesela Google'ın on senedir bin tane sürücüsüz arabalarla deneyim yaptığını biliyor muydunuz? Ve artık bu robotlar bizden yüzde seksen daha iyi araba kullanabiliyorlar. Örneğin Almanya'da senelik üç bin beş yüz kişi trafik kazalarında hayatını kaybediyor. Yani ileride sadece bu robotlar arabaları kullanırsa belki o zaman o üç bin beş yüz kişinin, üç bin kişinin hayatı kurtarılır. Karar verildi. Google seksen iki bin sürücüsüz taksi sipariş verdi. Amerika'da yakında seksen iki bin sürücüsüz taksi çalışacak. Örneğin Walmart gibi market zinciri bu arabalar için özel şerit yaptırıyor. Yani arabalar gelecek, Alışverişleri, alışverişleri direkt kapının önünden e, arabaya dolduracaklar. Araba devam edecek. Bayağı heyecanlı dönemler yaşayacağız gibi görünüyor. Ama tabii ki çoğu şirketler e, bu konulara daha hazır değil. O yüzden siz de bu konularda kendinizi geliştirirseniz, ilgili olursanız o zaman tabii ki şirketlere de bir farklılığınız olur. Kendinize bence şu soruları sorun. Devamlı pozitif düşünüyor muyum? Enerjim var mı? Kendimi motive edebiliyor muyum? Cevabınız evet ise güzel tabii ki. Ama yine de kendinizi geliştirmeye devam edin. Cevabınız hayır ise o zaman daha çok çalışmanız gerekecek. Tabii ki önem verdikleri bir faktör daha. Alman şirketleri çok önem verdiği bir şey C V. C V'niz Avrupa standartlara göre olması gerekiyor. Bizim web sitemizde örnekleri görebilirsiniz. iki. Doğru komünikasyon ve iletişim. Hem özel hayatınızda hem iş hayatınızda çok önemli bir faktördür. Örneğin soru teknikleri biliyor musunuz? Doğru soruları sorun ki önemli ve doğru cevapları alın. Örneğin bir otomobil şirketinde mülakattasınız. Şirket ile ilgilendiğinizi gösterin. Mesela şöyle bir soru sorabilirsiniz. En son araştırmalarıma göre yakında yeni bir model çıkacakmış. Bu modelin şu özel-, özelliklerini taşıdığı doğru mu? Çalışacağınız şehir örneğin Hamburg ise Hamburg'da çıkan en son haberleri takip edin. Ve bu konular hakkında sohbet edin, soru sorun. Tabii ki beden diliniz de çok önemli. Sempatik olun ve güler yüzlü olun. Sonuç olarak karşınızdaki kişiyi etkilemeye bilin. Farklı olduğunuzu gösterin. Bu mülakatlarda olur, okulda olur, toplantılarda, özel hayatınızda, her yerde doğru komünikasyonun faydasını göreceksiniz. üç. Uzmanlık bilgisi. Mümkünse kendi branşınızda ve kendi bölümünüzde uzman olun. Bunun için ilk önce kendinizi keşfedin. Neyi severek yapıyorsunuz ve neyi çok iyi yapıyorsunuz. Ona ağırlık verin ve kendinizi bu konularda geliştirin. Kendi branşınızda eğitim alın. Çok araştırın ve işinizde çok iyi olmaya bakın. Çıtayı devamlı çok yüksek tutun. Şu soruyu sorun kendinize. Yaptığınız işi gerçekten severek yapıyor musunuz? Cevabınız hayır ise bence işinizi değiştirin. Ancak sevdiğiniz işi yaparsanız başarılı olabilirsiniz.
Mümkünse iyileştirme önerilerinde bulunun. Şirketler ilgili olduğunuzu görsün, bunun çok faydasını görürsünüz. dört. Networking. Size tavsiyem başarılı kişileri takip edin, hatta onlarla bağlantı kurun. Onlara bol bol soru sorun. Nerelerde bunu yapabilirsiniz? Örneğin seminerlere gidin, sunumlara gidin, bence bol bol fuarlara bile gidin. Orada şirketlerle ve o kişilerle birebir görüşme imkanınız olur. Sosyal medyada başarılı kişilere ulaşın ve onlara oradan soru sorun. Ya kendileri size cevap verecektir ya da kadrolarından biri size cevap verecektir. Bunlar çok önemli bilgiler. Bunları değerlendirin. Tabii ki business platformlardan da bağlantı kurabilirsiniz. Örneğin LinkedIn ve Almanya'da en çok kullanılan platform Xing. beş. Standartlara da kısa bir değinmek istiyorum. Bunlar da Alman şirketleri için çok önemli. Toplantınıza ve randevunuza geç kalmayın. Zamanında projenizi bitirin. Güvenilir olun. Görevlerinizi devamlı bitirin. Tabii ki doğru da olun. Hata yapabilirsiniz. O hiç sorun değil. Ama her zaman doğru olun. altı. Zaman yönetimi. Bu en önemli faktörlerinden birisi. Zamanınızı kendiniz yönetin. Başkaları yönetmesin. Zamanınızı çok iyi değerlendirin. Çünkü hepimizin sadece günlük yirmi dört saati vardır. Örneğin bir Steve Jobs'un veyahut da bir Bill Gates'in de sadece yirmi dört saati vardı. Ama bu iki kişi de çok başarılı oldular ve çok büyük şirketler kurdular. Şöyle bir tavsiyem var size. Örneğin işe ya da okula giderken metrobüste ve yolculuklarda çok zaman geçiyor. Bu zamanı çok daha iyi değerlendirin. Ben de örneğin her yolculukta sesli kitap dinlerim ve kendimi geliştiririm. Hepimiz için ailemiz ve çocuklarımız çok önemli. Ama takvimimizle, çocuklarımızla haftada kaç tane randevumuz yazıyor? Spor ve eğitimimiz için kendimize ne kadar zaman ayırıyoruz? Yani bunlar bizim için gerçekten önemli ise takvimimize bunları da yazmamız gerekiyor.
Hedeflerimizi doğru planlayalım. Bir de acele etmeyelim. Örneğin Almanya'da çalışma hedefiniz varsa kendinize bu hedefe ulaşmak için zaman verin. Çünkü bu iki ay içinde olacak bir olay değil. Sadece iki yere C V göndermekle yurt dışında kariyer sahibi olamazsınız. Farklı farklı görüşmeler, belki beş, belki on, belki on beş şirkete C V göndereceksiniz. Telefonda video konferans yapacaksınız. Her yaptığınız görüşme sizi biraz daha ilerletecek. Kendinize zaman verin bu konuda. Tabii ki önemli olan da Almanca dili öğrenmek istiyorsanız bunun için de hem kendinize zaman ayırın ve zaman verin. altı ay içinde orta seviyeye gelmeniz mümkün. yedi. Mümkünse doğru kararları verin ve hedefinize odaklanın. Kendinize şu soruları sorun. İlk önce hangi bölümü okumak istiyorum? Hangi üniversitede okumak istiyorum? Hangi yabancı dili öğrenmek istiyorum? Hatta hangi ülkede yaşamak istiyorum? İlk önce bu kararları verin ve sonra hedefinize ulaşmak için odaklanın. Bu arada hata yapmak serbest. Bu hiç sorun değil. Herkes hata yapar. Bu çok çok normal. Önemli olan devam edin, disiplinli olun, hedefinizden şaşmayın. Bu çok çok önemli. Azimli olun ve disiplinli olun. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna doğru geldik. Bu konu hakkında yaptığınız tecrübelerinizi yorum olarak videonun altına yazarsanız seviniriz. Videoyu beğendiyseniz tabii ki paylaşabilirsiniz de. Buna benzer videoları da yakında kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Almanya'daki kariyer konusu hakkında bütün bilgiler bizim web sitemizde mevcut. kariyer yirmi dört nokta com'dan bütün bilgilere ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.